Acımız aynı. O yüzden hissettiklerimiz de aynı.
Senin ne hissettiğini çok iyi anlıyorum, biliyor musun? Sen çok başkasın Hira.
Esaret dizisi yeni sezonda neler olacak, Orhun ne zaman hapisten çıkacak, yeni sezon ne zaman başlayacak, Kenan ölecek mi, Afife'nin Hira'ya en büyük bedeli nasıl olacak, tüm sorularla merak edilenler sizler için yeni sezon analiz videosunda, dizimizin yeni sezonunda Afife olanların bedelini ağır bir şekilde Hira'ya sormaya çalışırken, Hira zaten mutsuz bir şekilde her şeye katlanmaya devam edecek, ama Afife çok da amacı da ulaşamayacak, çünkü yeni sezonunun başlarında görüntüler ortaya çıkacak. Ertan her ne kadar görüntüleri denize atmış olsa da, görüntülerin kopyası ortaya çıkacak ve Orhun kurtulacak, kurtulduğu gibi de Hira'yı da kurtaracak, öte taraftan Kenan ise vurulmasına rağmen tabii ki kesinlikle ölmeyecek ve dizide kalmaya devam edecek. Kenan'ın dizide daha çok senaryosu bulunmakta. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.